Yaz sezonunun son günlerini yaşayan Bodrum, milyon dolarlık süper yatları ağırlamaya devam ediyor. Göltürkbükü açıklarına Opari isimli süper yat demirledi. iki bin yirmi yılında Yunanistan'da üretilen süper yat kiralık olarak hizmet veriyor. on iki kabinde on dört yolcuya konforlu bir hizmet sunan yatın haftalık kirası bir milyon yüz bin avro. doksan beş metre uzunluğunda on üç metre genişliğindeki yatta helikopter pisti, sualtı ışıkları, gece kulübü ve spor salonu gibi imkanlar yer alıyor. Yatta kimin olduğuysa bilinmiyor. Bodrum açıklarındaki diğer bir süper yatsa iki bin dört yılında Rus oligark Roman Abramoviç tarafından yaptırılan Ecstasea. seksen beş metre boyunda, on bir buçuk metre genişliğindeki yatta iki helikopter pisti bulunuyor. Süper yat, Abramoviç tarafından iki bin dokuz yılında Abu Dhabi Emiri Muhammed bin Zayid bin Sultan en-Nehyan'a satıldı. yüz yirmi milyon dolar değerindeki yatın şu anki sahibi ise Pakistanlı milyarder Alsair Fiyaz. Yatta Fiyaz'ın olup olmadığıysa bilinmiyor.